Türkiye'de gıda güvenliğine yönelik endişeleri artıran bir olay daha yaşandı. Çorum'da faaliyet gösteren bir market zincirinin 3 ayrı şubesinde son kullanma tarihi geçmiş ürünlerin satışa sunulduğu tespit edildi. Daha önce benzer ihlaller nedeniyle ceza uygulanan bu marketlere bu kez daha ağır bir yaptırım uygulandı.
Çorum Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından gerçekleştirilen denetimlerde Ata Caddesi üzerinde bulunan iki şube ile Bağcılar'daki bir şubede mevzuata aykırı şekilde raflarda kalan ürünler belirlendi. Bunun üzerine belediye encümeni kararıyla söz konusu iş yerlerine birer gün süreyle kapatma cezası verildi. Zabıta ekipleri kararın ardından market şubelerine giderek mühürleme işlemini gerçekleştirdi.
Şube girişlerine asılan afişlerde halkın sağlığını tehlikeye atan bu ihlal açıkça ifade edilerek işyerlerinin belediye tarafından geçici süreyle kapatıldığı bilgisi yer aldı. Zabıta Müdürü İrfan Göyhan yaptığı açıklamada denetimlerin aralıksız sürdürüleceğini vurguladı. Göyhan, halkın sağlığıyla oynanmasına asla göz yumulmayacağını, benzer ihlaller karşısında kararlı bir duruş sergilemeye devam edeceklerini belirtti. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.